Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bir videomun altına gelen yorum sebebiyle <laughs> Portekiz gündemine dair video serisi çekmeye karar verdim. Kendisine teşekkür ederim. İşte Portekiz gündeminde ne oluyor? Bir bakalım. Bazı önemli başlıklar var çünkü. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar, göçmen yasası reddedilmiş. Zaten ben size haberdar ediyorum. Portekiz hükümeti göçmenlerin aile birleşimi başvurusu yapılması için ülkede en az 2 yıl beklemesi gerektiğini öngören bir yasa tasarısı hazırlamıştı. Bu şeyin yanında, işte vatandaşlık kanunun yanında. Ancak Anayasa Mahkemesi bu tasarının temel insan haklarına aykırı olduğunu belirtti ve Cumhurbaşkanı da, bizim Cumhurbaşkanı Marcelo Rebelo de Sousa da yasa tasarısını veto ederek parlamentoya geri gönderdi. Bu gelişme özellikle D7 ve aile birleşimiyle gelen göçmenler için büyük bir kazanım olarak görülüyor. Bu arada bu vatandaşlık yasası da aynı şekilde geri gönderilmişti, hatırlarsanız bir videomda bahsetmiştim. Şimdi tatile geçtiler. Eylül falan diyorlar da ben eminim daha bu biraz sürer arkadaşlar. Burada işler yavaş ilerliyor. O yüzden iyi bir şey bence bu göçmen yasasının reddedilmesi. Şimdi havalimanında, hava alanlarında bazı şeyler dönüyor. Ben bunu şeyde fark ettim. Geldiğim zaman pazar günü geldim ben Portekiz'e, Türkiye'den. Ve gerçekten havalimanı, şimdi havalimanı diyorum da havaalanı yani hatırlamaya çalışıyorum. Bir önceki gelişlerim hafta içi olmuştu ama kimse yoktu. Yani pazar sabahı bomboştu. Kimse çalışmıyordu yani birkaç kişi haricinde. Meğersem grev varmış. Havaalanı grevleri seyahatleri zorluyor. Bakalım neden? Lisbon, Porto ve Faro. Hatta TikTok'ta ben görüyordum Faro. Evet, havaalanında, havalimanında artık neyse. İnsanlar 3-4 saat pasaport sırası bekliyor. Yer hizmetleri ve güvenlik personeli hafta sonları grev yapıyor. İşte bu grevler tabii bağış teslimi, pasaport kontrolü, uçuşların zamanda kalkışı gibi birçok süreci yavaşlatıyor mantıken. Yaz sezonunun en yoğun döneminde olması tatilciler için uzun bekleme süreleri ve uçuş iptalleri anlamına geldiği için havayolu şirketleri ve havalimanı duyurularını takip etmek çok önem sarf ediyor bu kısımda. Yani grev yaparlar. Bence Portekizlerin grev yaptığı zamanlar şöyle açıklayayım. Şimdi Herkes her iş alanı arkadaşlar grev hakkını kullanır bu arada. Ben öğretmenlik yaptığım zamanlarda da öğretmenler grev yapıyordu. Bayağı böyle bir hafta okula gitmedikleri oluyordu. Christmas döneminde, yani özellikle Aralık ayında herkes grevde. Otobüsçüler, şunlar bunlar, yani fark etmiyor. Gerçekten çok iğrenç bir zaman. Yani bazen tren garında da işte trenciler diyeyim, bir ara grev yaptı. Sadece bir gün grev yaptı arkadaşlar. Tren gelmedi. Okula ben bir saat falan, 2 saate mi yetiştim? Ertesi gün tekrardan çalışmaya başladılar. Çünkü duruyor, hayat duruyor yani. Burada da hiç yardımcı olmuyorlar. Umarım yani bekledikleri şeyi alırlar. Orman yangınları aynı şekilde Portekiz'de de var arkadaşlar. Özellikle yaz aylarında gerçekten ben okulumdayken çok yakın bir itfaiye yeri vardı. Ve sürekli, sürekli abartmıyorum, her gün o itfaiye sesini duyuyorduk. Portekiz'in iç kısımları ve güney bölgeleri aşırı sıcaklar nedeniyle yüksek yangın riski altında. Son zamanlarda çıkan yangınlarda birçok hektar ormanlık zarar görmüş ve bazı köyler tedbir amaçlı tahliye edilmiş. Özellikle Alentejo, bunu bilmiyorum ama Algarve bölgeleri, bu daha çok güney, yani en güney kısmında kritik durumdaymış. Yani bunu bir görmüştüm. Umarım en kısa zamanda söndürürler. Bir de bunu ben de bilmiyordum ama Madeira'da seçim kararı ve altyapı yatırımları. Biliyorsunuz hatta bu Cristiano Ronaldo'nun yaşadığı yer, büyüdüğü yer. Burada adaları da var arkadaşlar Portekiz'in. Madeira özerk bölgesinde erken seçim yapılması kararı alındı. Portekiz genelinde yenilenebilir enerji yatırımları hız kazanmış. <laughs> Bunu bilmiyordum ama rüzgar ve güneş enerjisi projelerine devlet teşviği atılmış. Bu gayet güzel bir şey. İki video öncem, yani bu videoyu yanlarında AIMA, işte Ajuda Integrada para Migração, işte Göçmenler Bürosu sistemi de dijitalleştirerek göçmenlerin işlemlerinin daha hızlı online yapılması hedefleniyor. Bu hatırlarsanız işte portallar çıkardılar 2 tane. Valla ben çok şaşırmıştım. Bu gelişimi gördüğüm için o videoda dedim. Aynı şekilde gündemde de varmış zaten. Artık altlarından kalkamadıkları için bu kadar göçmen işinin umarım daha hızlı gerçekten işler hallolur. Yani hepimiz için en iyisi. Baktığım zaman arkadaşlar şu anda Portekiz'in gündemi bu şekilde. Bu seriyi beğendiyseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bence güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.